Gizlenen ilahi sırlar. Allah Celle Celaluhu dört şeyi dört şeyin içinde gizledim buyuruyor. Rızasını ibadetlerin içinde gizlemiş. Bir zerre ihlas batmanlarla amele müreccahtır. Demek ki görünürde küçük bir ibadet ihlasla yapılırsa arşın kapısını açabilir. Gazabını günahların içinde gizlemiş. Küçük günah ısrarla büyük olur. O halde nefsine bahane arama. Zira her günah kalbine işleyen bir leke gibidir. Velî kullarını insanların içinde gizlemiş. O halde bu kim ki deme. Belki de o duasıyla seni cennete taşıyacak gizli bir dosttur. Ve icabet vaktini duaların içinde gizlemiş. Dua ubudiyetin özüdür. O halde bu dua kabul olmaz deme. Belki de o dua sema kapılarını senin için açacaktır.